Demet Şener aşka kapılarım açık demiş. Az önce Demet Şener'de bunu da atladık, üzerine konuşalım. Ee, neden kapalı olsun? Aşk dünyanın en güzel şeyi gibi şeyler söylemiş. Ee, yeni bir aşka her zaman açık olduğunu, olumsuz düşünmediğini belirtmiş. Tabii neden böyle düşünüp bunları soruyorlar? Şimdi aldatıldı, ondan sonra işte boşanmak zorunda. Ee, hani aldatılan kadın da belli bir travmada oluyor ya. Muhtemelen de magazinci arkadaşlar hep buradan yürümeye çalışıyorlar bu gibi durumlarda.
Tabii. Evet.
Ee, ama yine de bir insanın özgüveni yıkılır diye düşünüyorum Ebru. Adam seni aldatmış gitmiş.
Aldatmışsa aldatmış. Yani şöyle tabii ki çok büyük aşk yaşıyorlardı değil mi? Öyle bir şey vardı yani birbirlerini seviyor diye düşünüyorduk ama aslında öyle bir şey yokmuş bence.
Evli, çocuklulardı.
Yani sonuçta demek ki yani az bir zaman da değil.
Hı hı. Beş yıl aldatılmış bir de.
Aslında bir kadın çok rahat aldatıldığını da hisseder biliyor musun? Yani
Bir de bu bir kaçamak aldatması değil. Yani kadına aşık olmuş.
Bayağı ilişki yaşıyorlar. Evet, evet, evet.
evet.
Diğer kadına aşık insan.
Bazen de erkeği bırakırsın ya, ya ben böyle biraz rahat bırakayım ki onu hani sıkışmasın, sıkılmasın, ilişkimiz devam etsin diye. Belki bu da çok büyük bir hata. Muhtemelen o öyle yaptı. Hayatım sen git tamam hani gidiyorum. Çünkü başka bir şehirde yaşıyordu bildiğim kadarıyla o.
Bilmiyorum.
Evet, kız arkadaşı.
Ya bunu söyleyen herkes, e, bunu söyleyen herkesin e, günün sonunda geldiği noktada boşanma var.
Antalya mıydı? İzmir miydi?
Bunu çok tartışmışlığım var benim. Evli bir çift arkadaşımla da bunu tartıştık.
Hı hı.
E, diyordu ki mesela o hanımefendi bana, e, ben diyorum ki işte ay sen çok daha hadi iki arkadaşlarını arasana çıksana gezsene diyordum diyor.
Hı.
Kulüplere yolluyormuş falan hani.
İşte bu kötü bir şey ya.
Ondan sonra adam sürekli onu aldattı aldattı, günün sonunda da boşandılar.
E tabii yani. Zaten böyle olur. İşte acaba öyle bir şey mi vardı diyorum, anlatabildim mi? Yani belki ilişkilerini biz dışarıdan baktığımızda hani çok objektif olamadık. İşte çok iyi mutlular falan gibi görüyorduk. Çocukları var, çocuklarını büyüttüler vesaire.
Hı hı.
O basketbolunda, o işte evinin hanımı oldu falan filan gibi. Ama ondan sonra birdenbire şey oldu yani bir ilişki girdi. Allah Allah bu kadın da nereden çıktı dedik yani, şaşırdık.
Evet.
Çünkü İbrahim Kutlay böyle bir karakterdemiş gibi gelmedi bize. Hani spor adamı, e, gayet iyi bir baba falan gibi geliyordu, iyi bir eş ama aslında altını kamufle evet yani.
İyi kamufle etmişler diye düşünüyorum. Ee, o da bence bunun için aşka kapıların bazen bazı insanlar yanlıştır ve hayatınızdan
Yo asla aşkını
Evet, evet.
gitmesi gerekir.
da evet evet bu doğru olan şey yani.
Ya Demet Şener'in suçu değil bu sonuçta.
Yanlıştı gitti.
Onun artık hayatı kaldığı yerden devam etmesi lazım en nihayetinde.
E tabii ne suçu olacak? Aynen öyle. Evlenebilir. Çok güzel kadın, e, sağlıklı kadın, başarılı bir kadın.
Evet, evet.
Yani istediği her şeyi yapabilir yani. Çocukları da kocaman oldu.
Ama mesela aldatılan kadında az önce sen hani Demet Şener'in eksikliği değil bu diyorsun ya.
E, tabii ki.
Mesela benim de kız arkadaşım böyle aldatılma sonucunda ayrıldı, boşandı. E, uzun süre kendisini sorgulamış.
Hmm.
E, sonra da itiraf etti.
Ama insan psikolojisi ister
Hani ben çok mu
Ya evet bu
istemez canım.
çirkinim?
psikoloji.
Acaba işte bende mi bir eksiklik vardı?
Evet, evet. Haliyle.
Nedendi diye. E, sonra adam bir daha evlendi. Daha birinci ayında o kızı da başka birini aldatmaya kalkmış.
O adamın problemi işte. Yani bu mantıkla gideceksek Adriana Lima da zamanında aldatıldı. Şimdi Adriana Lima'yı kimle aldatırsın?
Ay evet ya.
<laughs> Anladın mı? Ya bu o, o
Ya şimdi Hülya Avşar da aldatıldı. Yani o kadar güzel kadınlar aldatıldı ki.
onu çok baz almayabilirim.
Niye? Çok güzel bir kadın ve başarılı bir kadın.
<laughs> Güzel de hani o bu on evet evet hani şi- bu adamlarla alakalı bir şey ya da kadınlarla alakalı. O, bunu
Ya da şöyle de bir şey var. Evliliğin rutinleşmesiyle alakalı bir şey.
e işte durum.
Yani heyecan.
Her ilişkinin dinamiği başka.
E, karşındakine eğer saygı duymuyorsan ve onun gözünde başka bir böyle bir hayranlığın olmazsa e, zaten e, o, orada bir sıkıntı başlıyor.
Evet evet değil mi?
Yani aldatılma orada giriyor devreye.
Evet doğru.
Ama kadına bir hayranlığın varsa, onu başka bir yere koyabiliyorsan hayatında, o hayranlığın geçmiyorsa, hep bir böyle senden bir çıtır onu daha iyi hissediyorsan, hani zekasına, işte bir şeylerine aşıksan, o zaman başka.
Tabii tabii.
Ama öbür türlü Adriana Lima benim için de bir baz değil.
İşte onu evet doğru. Değerli hale getiren bu.
Çünkü sonuç itibariyle sonrası önemli.
Doğru doğru aslında.
Ee, herkesi yani onu biz görüyoruz Adriana Lima diye. Değil mi?
Aynen öyle canım.
Ee, ama sevgilisi ona işte ay ben Adriana Lima ile beraberim demiyor ki. Belki bunu bir hafta söylüyor, on gün söylüyor. Sonra evdeki Adriana kalk su getir diyor yani.
Sonra zaten rutinleşiyor işte her şey. Evet.
Tabii.
Aynen öyle.
Git su getir. Ne yemek var
Su dök, çay
Her şey
falan diyor.
dök.
normalleşiyor ya. <laughs> Çay dök bana.
<laughs> Çay dök ama değil mi?
<laughs>
<laughs> İki çay dök getir diyor.